Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk bebek mavi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Geçtiğimiz günlerde paylaştığım bir örneğin çimeniyle ilgili bir e, takipçim bu çimeni yapamıyorum, daha kolay bir hale getirir misiniz demişti. Bugün birlikte o oyanın çimenini birazcık farklı hale getirelim. Hemen yazmamın kenarlarını göstermek istiyorum. Oyamı hazırlarken yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim. Tığlama ile ilgili benim bütün püf noktalarımı bin doksan sekiz numaralı videoda bulabilirsiniz. Şöyle her iki yönünü de size göstereyim. Bu şekilde tüm yazmalarımı ikişer zincirle tığlıyorum. Yazmamla aynı renkte yazmamın kenarını da tığladığım ipim Altın Başak marka dört yüz altmış altı numara mavi. Şöyle göstereyim size. Ben bu rengi, bu rengi çimen olarak kullanacağım. Üzerinde de somon rengi kullanmayı düşündüm. Somon rengi ipim de yine Altın Başak marka dört yüz on beş numara. E, bu iki ipimle oyamı yaparken kullandığım tığım yirmi iki numara olacak. Hemen modelime başlamak istiyorum. Gerçekten güzel bir model olacak. Birlikte yapalım. Hemen ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Yazmanızın kenarını iki zincirle tığladıktan sonra benim anlattığım şekilde yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olacaktır. Geldim şöyle tığ battının altından sık iğne ile giriyorum, ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. İkişer ikişer çıktım. Böyle bir trabzan yaptık yanına. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri dönüyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya bu şekilde tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine bu şekilde devam ettiriyorum. Tığ oyacılar ya da tığ oyası ile ilgilenenler bu çimeni hatırlamıştır. Kolay bir çimen, kullanışlı bir çimen. Şimdi çimenin bu kısmını değil ama orta kısmını benim değiştirmem istenmişti. Beraber değiştirelim. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki tane boşluk bıraktım. İkincinin bittiği yerde sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Burada bir trabzan yapmış olduk. Bir defa doladım. Zincirimin altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa giriyorum, doluyorum. Yine aynı zincirin altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Üç tane trabzan oldu. Bir defa doluyorum. Yine aynı zincirden dördüncü trabzanım. Bir defa doladım. Yine sık iğneden beşinci. Bu şekilde beş tane trabzan yapmış olduk.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Geri döndüm ve ilk yaptığım trabzanımın tepesine on bir zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne yine bir tane zincir çekiyorum. Tekrar düz tarafına döndüm. Burada on bir zincirime sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Geldim tığ battıya. iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Buradan bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar tığ battıya döndüm. bir, iki, üç zincir çekiyorum yine. Yine bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Şöyle göstereyim. Ben çiçek yuvaları arasında arada kullandığım çimenlerden beşer tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Daha sonra da bu kısmıma çiçeklerimizi yerleştireceğiz. Ben bir tane daha çiçek yuvası yapayım yanına. Sonra üst kısmını birlikte devam ettirelim. Geçtiğimiz günlerde bu videonun, bu örneğin alt kısmı farklı olanını paylaşmıştım. Alt kısmını yapamıyorum, farklı bir şekilde nasıl yapabilirim diye soran bir izleyicim vardı. Onun isteğini kırmamış olduk ve bu şekilde değiştirdim alt kısmını. Şimdi üst kısmını yaptığımda belki videolarımı takip ediyorsanız eski modelde hatırlayacaksınızdır. Hemen bir çimen daha yapıyorum ve üst kısmına geçiyorum. Ben çimenime bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Şimdi üst kısmını beraberce yapalım. Üst kısmı için somon rengi ipimi kullanacağım. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Geldim hemen şöyle ilk çiçek yuvasından sık iğnelerim vardı. Birinci sık iğneden giriyorum. Sayıları tam yaptıysanız eksik de gelmeyecek, fazla da gelmeyecektir arkadaşlar. Tutturdum burada. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen önümüzdeki sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın önünden geçiyorum. İpi tuttum. Tığıma sardım. İkinci, üçüncü, dördüncü, Dördüncüyü tekrar yapacağım. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, altından geçtiklerimi sayıyorum. Dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci. Hepsini birden çıktım. Şöyle boyunu trabzanın üzerine doğru yerleştirdim. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Yaptığım iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan giriyorum. Sık iğnemi düğümlüyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir daha çektim. Hemen yanındaki sık iğneden tutturdum. Böyle yaptık. Şimdi bir yandaki sık iğneden tekrar giriyorum. Çok üst üste binmesin diye burada iki tane yan yana sık iğne yapmış olduk. bir, iki, üç, dört zincir. Bir kere doladım. Hemen sıradaki sık iğneden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yaptığım trabzanın önünden. Şimdi trabzanımın önünden girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hepsini birden çıkıyorum geriye doğru. Düzelttim trabzanımın boyuna göre sardığım ilmekleri. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan girerek düğümledim. bir, iki, üç, dört zincirle yine yuvaya dönüyorum. Sık iğneye, sıradaki sık iğneden bir tane daha yaptım yanına. bir, iki, üç, dört zincir, bir defa doladım. Sıradaki sık iğneden giriyorum. İkişer, ikişer, dört zincirin boyuna göre. Tekrar yapacağım. Biraz ilmeğim geniş oldu. Yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Önce yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Sonra trabzanın önünden bir, iki, üç, altından geçiyorum, sarıyorum. Altından geçiyorum, sarıyorum. Altından geçtim, sardım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki defa altından geçtik. Sonra hepsini birden şöyle tığımı biraz oynattığımda daha çabuk çıkıyor. İçinden çıkarıyorum. Düzelttim.
Gevşek bir şekilde düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım iki zincirimin önünden kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört zincirle yuvaya döndüm. üç tane olmuş oldu. Toplam beş tane olacak. Bir tane daha yapıyorum yan, yanına. Sık iğnemi yine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki sık iğneden girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Burada yaptığım trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane geçtim. Hepsini birden çıkıyorum. Düzeltiyorum. Çok fazla sıkmadan boyu kısalmasın diye düğümledim. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim üstüne. Yine beş zincirimi bu şekilde düğümlüyorum. iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar yuvaya dönüyorum sıradaki sık iğneden. Zincirimi tutturdum. Yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir sonraki sık iğneye denk gelecek şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Bir defa doladım. Hemen buradan yanındaki sık iğneye giriyorum. Trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. iki tane zincir çektim. Ve trabzanımın önünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yapıyoruz. Hepsinin birden içinden çıkıyorum. Düzeltiyorum. Düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle şuradaki iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan giriyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne de bir, iki, üç, dört zincir çektim tekrar. Geri döndüm. Aynı yuvaya, sıradaki sık iğneye üstüne bir tane zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Diğer çiçeğimi de yapayım. Son halini size göstereyim arkadaşlar.
Ben örneğimin diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Ütüledim. Şimdi bitmiş hali bu şekilde görünecek bu modelin. Dilediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz, aradaki çimen sayısını değiştirerek. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bence renkler de güzel oldu diye düşünüyorum. Farklı oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomu da beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.